Seni üzmeyelim, kırmayalım. Ondan sonra mutfağa alalım. Ama sen alıştın. Alıştın artık mutfağa. He? Geldin benim yerime de oturdun. Ne yapacağız biz seni yahu? He? Bak mutluluğa bak mutluluğa. Nerede? Mutfakta. Strese girmesen ben seni mutfağa almam ama öyle ağlıyorsun dışarıda. Strese giriyorsun. He? Akne oluşuyor çenesinin altında strese girince. Hastalığında stresten çocuğum, belki sizin kedilerinizde de vardır, olmasın inşallah. Ben ilk defa gördüm. Akne oluyormuş. Akne oldu çocuğumda. Ben de onu şimdi ağlamasın, üzülmesin diye içeriye alıyorum birazcık. Değil mi annem? Kurban olsun sana anneciğim.